Burada sıcak bir ortam var. İnsanlar sabah böyle burada bir arada sohbet ediyorlar. Burada ürünleri almaya geldiklerinde arabalarla geliniyor. Buradan ürünler alınıyor. Ürünler alındıktan sonra paketler dağıtılmaya başlanıyor. Ama sabah sıcak ve e, güzel bir ortam var. Kaldı ki bu sabah iki tane araba burada içeride ileri geri yaparken çarpışmış. O iki araba da bugün tamire gidiyor ve hani böyle problemli bir durum var. Ama yani sağlık olsun, hayat devam ediyor deyip insanlar sohbet ediyor. Patronlar da aynı şekilde, yani yapacak bir şey yok hayatın içinden diye. Güzel, keyifli bir ortam. Birazdan detaylara bakacağız. Mallar böyle büyük tırlarla depoya geliyor arkadaşlar. Bu böyle büyük tırlar malları depoya getiriyor. Ondan sonra şunlarla bu mallar buradan alınıyor ve size şöyle göstereyim. Böyle arabanın arkasına bu şekilde yükleniyor. Ondan sonra da buradan dağıtım başlıyor. Sabah burada tırların gelmesi bekleniyor. Bunlar alınıyor. Ondan sonra dağıtıma başlanıyor.